bir ve dört atılır onu göstereceğim. bir ve dörtteki en önemli kurallardan birisi ses kasma. Ses kasamazsanız bir ve dört atamazsınız. Diyelim siz Toki'desiniz, burada, bu odada buradasınız. Adam adamlar bir iş, iki, diyelim bir kişiyi bayılttınız. Böyle. Diğeri arkadaşını tutar, iki kişi bayılt, bir kişi bayılttıktan sonra diğeri arkadaşını tutarken ben e, diğer diğeri de diğer adam da şöyle gelir. Dur göstereyim. Şöyle eğilerek gelir. Ve sizi böyle arkalar. Ondan diyelim ses kasamıyorsunuz. Yine burada ses kasmanın yöntemleri var. Burada ayak sesleri ve silah sesleri. İlk ayak seslerinden başlayalım o zaman biz. Biz zor diyelim. Ben iyi kasıyorum çünkü. Şimdi bakın dinleyin. Ses gelmiyor. Ama bak üst katta burada birisi. Diğeri de aşağı kat. Yok, bu odada. Aldım bunu da. Ses kastınız. Bitti. Ses ik, ikinci kural. Diyelim siz buradasınız. Ha, bir de bir kural, bir şey daha önereyim size. Böyle adam direkt sıkmayın. Böyle free fire atın. Öyle daha vuramazsınız ama siz vurabilirsiniz. Öyle bir ihtimaliniz var. Şimdi ee, nasıl söyleyeyim ben? Hadi, ha, şuradan ayrılalım. Ee, ikinci kuralımızı geçtik. O kuralda da önemli şey. Dur geleyim şuraya. Ee, şimdi siz bu e, çat diyelim çatıdasınız. Yok, çatıda olmaz bu. Bu buradasınız diyelim. Bu sefer adamları sıktınız. Ba iki, iki kişiyi bayılttınız diyelim.
Ee, bayılttınız böyle. Canınız bir, diğer bir iki, iki, iki kişi sizin üstünüze geliyor. Böyle kaçarsanız atlayarak şöyle adam sizi gelirken direkt vurur. Ama böyle kaçarsanız kaçabilirsiniz yani. Öyle bir ihtimali var. Üçüncü ve son kural, en önemli olan joystick. Çok hızlı olmanız gerekiyor bir ve dörtte. Diyelim adam önünüzde. Üç kişi. İki, bir kişi burada. Diğeriniz böyle geldiniz. Adamı sıktınız geldi. Sonra hemen girin. Diğer adam burada. Hop. Direkt sıktınız gitti.
Geliyorum.
Diğer adam böyle hızlı olmanız gerekiyor. Yani böyle olursanız bir ve dördü rahatlıkla atarsınız. Ben bu kuralları aklımda yaptıktan sonra çok rahat bir ve dört yapmaya yaptım. Bu videonun sonu yani. Abone olmayı unutmayın. Ben başka bir şey diyemiyorum. Hadi iyi günler.